Vur. Bağla. Vur bir daha. Aferin.
Aferin kızım. Aferin kızım.
Geldi biz ona Arapçada.
Lokman abi Allah razı olsun abi, teşekkür ediyoruz.
Cümlemizden abi ne demek?
Ömer abiyle de tanıştığın için hakikaten gözü tok adam.
Alanlar hayrını görsün.
<coughs> Eski Mardin kuşları beyler. Hepsi açık silik kuşlardan.
Uçursunlar, oynatsınlar. Sana geri dönsünler abi.
Sağlamlarını biz aldık. Vallahi uğurlu kör topallarını buradan 1000 lira 1500 liradan üst üste bilenler aldı gitti yani.
Aynen. Aynen öyle.
Abi o TGF uçtu dedin, 38 tane yaptı dedin. Atmaca mı aldı?
Atmaca vurdu.
Atmaca vurdu, buraya düştü. Aldım. Ondan sonra korktu, daha uçmadı ama onun yavruları var.
38. seferde bu hakemler buradayken mi oldu?
He.
Kaçıncı saatte yaptı 38 tane?
1 saat 23 dakika.
Ya o şey geçerli sefer onun. O seferi sayıyorlar.
Niye? Şu atmaca vurunca mı?
Bunu vursa bile olana düşene kadar seferi sayılıyor.
Yok, dışarılara çok yaptı da buralar
Diskalifiye etmişler.
Hayır hayır, şimdi atmaca vurduğu için dışarıya düşse bile onu seferi normalde sayıyorlar.
yani şurada yaptığını saymadı.
Bu kuşlara dönüş olur diyorsun yani, değil mi? Ömer. Kuşlardan yani
Yumurtladı. Yumurtladılar yavrum.
sonrasında beni şey yapacaksın yani, biliyorsun ya.
Sonradan ararlar değil mi diyordu şey.
Çok çok isterler dedin ya.
Ama
Uçursunlar görsünler.
Aferin kızım.
Allah razı olsun.
yemin ederim 20 milyon 25 milyon ben Mardin'de kuşa para verdim.
Maşallah.
6 sefer 7 sefer bir senede yarışmalara giderim. Birinci, ikinci, üçüncü alırım. Dördüncü olanı almam ya.
Oranın yarışlarını.
He.
Anladım.
Buradan Mardin'den kuş mu geliyor?
Maşallah. Allah razı olsun.
Bu kuşa da Atilla Bey'in kuşu. Bir kuşa sebep 11 kişi vurmuş bir kişi.
Bir kuşa 11 kişi var.
Aynen.
11 kişiyi vurmuş. Yılları şeyde geçmiş.
Cezaevinde. Allah razı olsun abi.
Ömer abi bu yana gel de şunlar geceye kalmasın.
Bunlar böyle. Bunlar üç. Lokman abi bunlar üç tane attı. Onlar biraz zor.
Kapat.
Aferin kızım.
Şey yapışmış.
Yavru hediye mi?
Az önce bir 10-15 dakika uçtu, hayvanda nefes yok. Bir iki tane yapmaya çalıştı, hayvan boşaltmış yani, ekeliğe uçacak. Bu takım.
Bak bunlar hep aynı soy kuşlar.
10 oldu.
Onlar birinci ağız. Bunlar ikinci ağız. 13 kuyruk.
Tamam. Aynalı erkek.
3-5 tane yem var mı orada? Şuna vermeyecek.
Verme, yemleme, dursun. Dursun Mahmut.
Aynalı erkek o sırttaki dişi mi?
Aynen. Yuva kardeşim.
Arkadaşlar bunlar sarı kır diyebilirler ama değildir.
Yeter yeter abi bana.
Bunlar öz Urfa Mardin kuşudur yani.
Buna çok
Açık sabırlar.
Birebir öz Urfa.
Aynen.
Çok eski soylardır.
Buraya iki tane daha koysak tamam abi. Beyaz takım ver abi sen. Ver abi. Şu 11 felek kulaları at abi. Getirsen onları. Ya atacağız. Hepsini alacağız da sen 11 telekleri ver.
benim o şu uçtu diye ne dedi?
Şurada kaliteler üst üste dursun abi. Sen 11 telekleri ver. Yaşa da beyazları ver. Kulağın dişisini ver bana.
Al abi. Bunlar da hazır. Bunlar bir hafta, bir hafta markasını kesti.
Şu markasını kestin değil değil mi? Abi ayağı çok inciymiş.
Bir şey olursa kuş benim.
Hayır şeyden dolayı değil yani tezgah atamayız, anladın mı?
Şunu almayacağım. Ya
Ben yavrularla bunlar sonra alırım. Ben şeyinde hayvana yazık abi. Yola gidiyor bu hayvanlar. Ben matbaacının 15 bin lira vurdukları kuş marka böyle ayağına sıktı diye bir kurcaladım bir topa vallahi hediye ettim kuşu. Şey yapamam, dayanamıyorum böyle hayvan.
Sen bugün mü çıkartacaksın?
Evet. Elime dedim ki.
Yarına çıkartacaksan akşama bir şey kalmaz bunun ha. Vallahi kalmaz.
Almazsa ararım.
Kalırsa benim.
Tamam.
Onlar da hazır.
Tamam.
Oğlum oraya çok olmasın Ferhat.
Onlar da
14 oldu ver abi.
3-5 gün 3-5 gün uçursunlar. Seyret.
Koy üstüne kanka oraya.
Tamam abi. Sen şu 11 TL kulalarımı versen abi.
Şimdi
12 mi oldu 14 mü sayarız onu. 12 oldu.
Ben bilmem.
Ya bakarız abi.
abi
Cebimize koyup götürecek halimiz yok.
şu
Dişiye bakın beyler, bunlar boğumlu.
bir taraftan 11 telektir bunlar.
Bir taraftan 11 telek. Bu dişimiz.
Bu erkek.
Bunlar uçtu hiç. Yavru çok uçtu da kendi dişi uçtu.
O uçtu. O uçtu. Oynadı. Yavrularını da uçurdu. Oynadı. Bu uçmadı.
Faruk seversin gel.
Bu uçmadı. Yani oyun sökmeden yandı.
Sen yok mu bu var?
Faruk abi.
Faruk seversin.
Severim abi ben sevmez miyim?
11 teleklerden.
Yavru yok mu bunlardan baba?
Vermiş işte, dağıtmış eşe dosta. Bize de anaçları kıskanıyor abi. At abi.
Şunun yavrusunu birebir Bahadır Bey uçurdu.
Dişi.
Ayna kuyruk. Bu da onların kardeşi. Aynı soydu. Bu da 11 tane.
Senin erkeği dumanlı herhalde orada.
Onun erkeği yok.
Hiç pişman etmezler.
Bir tane dumanlı erkek var ya orada.
Bir tane erkek vereyim.
Hiç pişman etmez.
Varsa kula ver abi.
Fazla tek miymiş bu?
Bu dişi.
Hiç pişman etmezler.
Erkek.
Al abi.
Benim zaten iki tane
Bu.
O uçmamış, oynamamış.
muskolim var şeyde.
Ya uçmamış o. O da 14 kuyruk. <clears throat> Bunun altından düşen Taner Bey bunun yavrularından aldı.
Bunun başka değil.
Yarım metre, bir metreye kadar çöküyor yavruları.
Eyvallah. At.
7-8 taklayla oynuyor.
Atarsan çap.
At oğlum lan. At. At oğlum, kuş mu kıskanıyor senden? At şuraya.
Yok oğlum tam bakıyorum bakıyorum.
Video çek. Yok oğlum video çek.
Yok çok bir bokmuş zannederler ondan sonra kendini ayırdı gibi şey. Allah Allah.
Al abi.
He?
O da sürük değil. O 16 büyük. Kerkük.
Kerkük, Adnan Zengin takımları.
Kırma bu.
Kırması.
Şeyler Kerkük'ten kısaslıların kırması.
Kısaslı. Dumanlılarla mı kırması? Arap.
Ankara'dan şimdi reklam kasıyor burada.
Öyle abi ne olacak ya?
Öyle söylese.
Şu an belediye başkanı adayı Mümtaz Şimşek.
Mümtaz Şimşek.
Ankara Belediye Başkanı adayı.
Aktepe Belediye Başkanı.
Ondan geldi bu kuş
Ondan gelmiş bu takım.
Onlar
Direkt özleri onlar gelenler yani.
Adil Kayabaşı'nın Adnan Zengin'den getirdiği kuşlarla
Anladım.
onlar aynı tayfa yani.
Oo.
Abi şu al açık açık diyorsun. Al abi.
Açık açık demiyorum abi. Senin mavileri bildiğim için söylüyorum.
Al abi. Bu
Bu da dişi, bu da dişi. İşte dişi. Hani şimdi erkek fazlaydı bunlarda.
al. Al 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 al.
Dur abi.
Öf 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 maşallah maşallah.
Ben dedim abi vermezsen bu sefer. Geçen biliyorsun kızdım gittim abi küstüm. Mavi ver yok. Dişi ver yok. Altında yavru var, yumurta. Varsa var abi. Sanki sürecek kuşu yok abi.
Harbi altın aldın altın.
200 tane kuşu var abi adamın.
Ali.
Yani bunun hangi bir senede o sezonda uçuracağın 10 tane kuşu abi.
Kuşu da o kuşu da alıştırsınlar, uçursunlar, o da hazır abicim.
Erkek.
Bu 7 yaşında benim ilk yavrularımdan.
Çift boncuk yeşil. 7 yaşında bu.
Çift boncuk yeşil. Bunun babası benim en büyük erkek kağıt mavi erkeğin ilk kızı.
İlk kızım.
Harbi
Yani bunu
kuşun özünü aldın ha.
harbiden kuşun özü.
Anlatılmaz yaşar mısın?
Ha, özünü aldın yani. Onun altından düşen yavruları bir gör.
Eyvallah abi. Abi ben biliyorum ben bunu uçurup oynatmıyorum abi. Bende bir şey yok.
Moruk biz şimdi aracı olduk. Sen alandan mı alacaksın, satandan mı alacaksın
Kim?
Sen şimdi sen
komisyonu?
Abi komisyon komisyon yok.
satandan al, sen de alandan al. Yani.
Orada semaverden çay doldurun.
Ben nereden alacağım?
İki de püsküvit yiyin orada.
Bunlar da sinekli, bunlar da takımlar.
Yeter.
Gerçi biraz sert düşebilir. Yani daha esnek kuşları varsa ikisini de daha esnek olabilir.
Kırk kanatlı erkekler. Bu dişi. Tamam işte. Abi çifte beyazın kaldı işte. Bir çift açık daha vereceğim.
Beyazların iğnelerini alın.
Al abi.
Bu şeye döndü. Yani
Abi 14 14 28 oldu herhalde burası. Herhalde. Ya 26 ya 28. Ya sayarız da.
çıkartma.
Alın.
Yani buraya bir iki eksik var açık mavilerle.
Dişi,
Yakın.
Çıkartma tellerini.
Çıkarsın çıkarsın. Ben ne yapayım? Dükkanda şey mi?
Abi kanatlar bozuluyor şey. Bakma ben daha önce çıkartıp yaptım da.
O şimdi birbirine sürtüldü mü yırtılır kanat.
Rüzgarda kalkar diye açmadım.
Al şunu
İki tane daha mavi ver de. Bu mu? Kanadı baksana ne yapmış işte böyle yapıyor. Tel tele vurdu mu? Firketeyi de küçük vuracak bu. Büyük nenelerin şeyi yok mu? Yelek şeyi ondan vurmuş.
Şu yavruları gördük abi.
O senden en son bir beyaz almıştım ya. Kanadını mavi boyadım.
He.
Uyandın mı? Bir de o Ankara'dan gelen
Sen 10 yaşına kadar uçur.
Kimin olduğunu söylemiyorum. Savaş çıkar eğer söylersem. Buyur adam.
Mardin bunlar. Öz.
Öz Urfa kuşları bunlar.
Urfa. Öz Urfa.
Öz Urfa kuşları bunlar.
Görüyorsunuz bunlar Ermeni diye satarlar. Öz kuşlar. Çok eski kuşlar. İsim söylense şu an burada katliam çıkar.
Katliam çıkar abi.
Harbiden öyle kuşlar. Yavru yumurta görmeden sökmüyor. Alacak arkadaşlar aldım. Oynamadı, kırlamadı, cırlamadı diyen cırlamasın. Faruk ver baba bir koli. Bismillah.
Parayla pulla satın alamazlar bunları.
Eyvallah abi. Parayla pulla da alamazsınız.
Doldur.
Abim başka bir sebep. Herkesin bir sebebi var da. Bir şeyden dolayı. Tamam, dişisini ver abi.
Al. Al dişi sana.
Dişisini ver abi. Maşallah. Şöyle kısacık.
Al abi. Bu da erkek. Bunlar hep aynı soy.
Tamam abi.
Yani dişilere erkeklere fark etmez.
Çakmakları öyle aynen.
İstediğin istediğine girebilirsin.
Takım takım ver abi.
Erkek
Bu akmalar neden dolayı var?
onlar cicibaş diye geçiyor. Aklı biraz ayna kuyruk var bunlarda.
Cici baş, ayna kuyruk.
Aynen. Cicibaş, çok cicibaş. En fazla bu kadar cicibaş oluyor.
Tamam. Ya ayna olsun, sıkıntı yok.
Çok belirgin olmaz. Ayna gelir bunlar.
Ya kuşlar iri ya, harbiden oynar mı bunlar ya?
Oynuyor abiciğim. Bir tanesi söküktür zaten. Erkek, büyük erkek sökük.
Tamam. Yavru yumurta görmeden oynamıyorlar. Bunun dişisini ver abi.
Oynamazlar. Al abi. Bunların ayna kuyrukları biraz daha hareketli olur.
Alttan ayna kuyruklar daha şey mi?
Biraz daha hareketli olur.
Daha mı uzun?
Aynen.
Normalde bunlar kısa metraj.
Yok, çok kısa değil. 20-25 metreleri deviriyor.
Yeter abi 20-25 bu. Şu an
6-7 takla 8 taklayla oynuyor.
Türkiye şampiyonu 10.
Yavruluğunda daha fazla sökülüyordu.
Bunda marka mevcut.
Alalım abi. Eke markası.
Markaları alıyor çünkü.
Eke markasından alalım abi.
Aynen. Tamam alırız. Eke derken abi şey mi?
Alırız ben sana.
Çıkmalı değil mi? Tamam ben çıkartırım abi, söz. Şimdi uğraşamam.
Ver ben uğraşayım abi.
Arkadaşlar abimiz yani parayla da işi yok. İsmim geçmesin diyor. Yoksa
Aa, bu yavru markası.
yavrum abi kes.
Kesersin.
Tamam abi. Yavru markasıymış. Keserim.
Onlar takım oldu değil mi abi?
Aynen abi. O kovalayan dişiyle versen orada. Ben erkeğe ver. Bunlara bir lakap takalım abi. Bunlara var ya, benim kuşum olsa ne koyacağım biliyor musun kuşlarımın lakabı? Herkese var. Benim kuşlarımın lakabı da berduşlar. Azıcık ileriden çek oğlum. Götüne kadar sokma kuşu. Bak bakayım boku nasıl rengi.
Sesi alsın diye.
Alır sesi.
Ferhat'ım var ya, öyle bir kuşlar aldın ki dayı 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 şaşırttı beni.
Sayenizde abi. Yok bir adamın para sormayacak.
Ha.
Dostları hatırlı dostları olacak abi.
Yani ben biliyorum, yazın geldiler bunları almaya. Adam yerlere attı kendini, yine vermedi. Şimdi şaşırttı beni dayı.
Yok dayı emanet kuş vermiş, onları küplemiş. Yemiş kuşları ona kızmış, ondan veriyor hepsi.
Benim bir takımı hiç etti.
Bütün çakmakları bitiriyor.
Yani parayla alınacak kuşlar değil bunlar ha.
Bir takım kendime ayırıyorum yine.
Bir takım ayırmış da şey. <laughs> İki tane uçacak kuşları küplemiş abi, ona uyuz oldum diye veriyorum hepsini.
İki tane dişi istedi benden, vermedim vallahi. Herif kendi kuşlarından iki tane dişi istedi, vermedim.
He. Sen de çok yamyamsın be abi.
Ne yapayım abi? Kuşlarımı yemeyecekti. Bak şu dişiyi de al.
Yok yamyamlığını biliyorum. Yanına çekeceğiz. Alamadıklarımızı da göstereceğiz.
Şunun hakkına o mavi erkeği veriyorum sana.
Harbiden var ya. Şş.
Ondan bunu takımla altından düşecek yavrular.
Ferhat'ım harbiden altın değil elmas alıyorsun ha.
Buyur abi. Allah razı olsun abi.
Bak orada bir tane açık mavi erkek var.
Tutalım abi onu. Ya sen bunu erkek yok mu orada çakmak?
O mavi yok, çakmaklı bitti.
Bu dişiye.
O abi onu değil.
Şu öten erkeği ver abi. Ver onu sen.
Sen o erkeği vur. Tamam mı?
Aynalı mı diyor?
Aynalı, aynalı değil. Mavi erkek var ya orada.
Ben niye görmüyorum abi? Şaşım oldum, kör mü oldum?
Abi kağıt mavi erkek var orada bak.
Ha şu arkası, arka, aa önünde önünde.
<laughs>
Şu Ermeni gibi olan ha. Ha.
Onu vur istiyorsan kendine ayırsan o kuşları.
Ben kuş beslemem abi.
Yani besleyecek adama ver.
Beslesem dünya konuşamaz benim karşımda. Dünya konuşamaz.
Meraklı bir adama ver. Gençlere verme onları sen.
Vallahi dünya konuşamaz. Ben de şu var bu var.
Sen bunları gençlere verme. Bilmezler o gençler bunların kıymetini.
Tamam abi. O erkekle vuracağız değil mi?
Aynen.
Tamam. Ne oldu bura? 2, 4, 6, 7. Mavi. Faruk şu mavi tutsana baba be açı. Açık erkek var ya silik.
Onu sür buraya gelsin girer buraya.
O burada tutamam.
Gel bu tarafa sür ya da çekilelim şu.
Abi dişi düştü mü?
Düştü geldi diş. Bozu mu diyor? Şu ya.
Abi sür hepsi girsinler içeri.
Nereye?
Buraya buraya.
Tamam sür abi sür abi sür abi. Geç abi. Senden korkmazlar değil mi abi?
O boyalı mavi ne?
He?
Boyalı mavi şu muydu?
Ha o uçan dişi bu. Onu boş ver tamam sen. Bu açık erkeği alalım da takım takım olsun. Beyazları beyazları koyalım abi. Abi. Allah razı olsun abi. Kuşlar zaten kendi belli de Lokman abi şey abi. İkidir üçtür geliyoruz bize. Şunu veririm bunu vermem. Yani. Ver abi bunu kökü sende ya. Tamam kuşu seviyorsun da. Paylaşmak güzeldir abi.
Al abi. Paylaş.
Kaç yaşındasın abi? 58, 150 sene yaşayacağım mı?
Yok.
Mirası sağda solda da.
150 sene yaşayacakmış gibi kuş lazım. Şu kuşları kim verir bu kuşları?
Tamam ben de sana diyorum ki ben
Ve dağıttım. Aha bak bir tanesi de orada. Kıymetini bilemedi verdiğim kuşları.
bilemedi değil abi. O adam kuşlamış da iş yok o keyfinde ya.
Keyif yaptı işte.
Keyfini yaptı ondan sonra hediye ediyor.
Senden
Benden alıyor abi 100 bin liralık kuş alıyor. Ertesi gün bir ay sonra sıkılıyor al diyor bunları kaça satarsan sat para mara almıyor adam. Yani <laughs> adam aşmış artık onu terapi olarak şey yapıyor. O sevgiyle şeyle. O da benim gibi. Bir kuşu ikinci gözü gördün mü tiskiniyor. İlk bir heves alıyorsun değil mi abi?
Bak kim geldi bak bak.
Şeyler nasıl ama? Verme.
Kuyruksuz sabunun geldi ha.
Gel.
Geldi mi?
He.
Ha.
Geldi bak. Gözün aydın bak.
Hadi.
Ay seni taşlarını yiyeyim ben.
Demeseydin.
Kamera çek.
<laughs> Ne lan ne lan? Ben neyim lan? Mucuğunu yedim.
Abi dünden beri gözüme uyku girmedi.
Bir şey olmaz.
Yüksekten ne biçim daldı aşağıya.
Dün bulutlara çıktım abi.
Ben sana diyeyim yağmur yağdı ya.
Kuyruğu yok muydu onun?
Kuyruğunu aldım ancak boşalttım.
Yo, yağmur yağdı ya ondan kuş
He, tamam.
Abi şu demin dişisi uçan kuşu erkeği.
biraz.
Tamam.
Bu kuşlar hazır. Tamam.
Boyalının işte.
Dişisini vereceğim. Bu kuşlar hazır. Bu kuşlar
Hazırdan kastımız abi. Uçtu, tüy yaptı, yatıklar şu an. Çünkü dişinin hareketleri öyle.
aynen öyle.
Şimdi hazır dersek adam sabah kaldırıyor.
Aynen. Bir hafta.
Vay diyor iki tur attı, 10 dakika uçtu.
Hayır sabah kaldırmayacak abi. Bir hafta 10 gün, bir hafta 10 gün yerine alıştırsın.
He. İdmanlamadan olmaz. Aynen.
Bir hafta 10 günde uçursun. Ondan sonra da
Şimdi laf lafı açar adam ondan sonra diyor ki abi sen hazır dedin mi diyor. Biz bunu sabah kaldır oynat gibi sanmıyorlar.
abi
Öyle değil işte yani. Bunlar kuyruğu da bol herhalde abi.
kaldırıp oynatırsa 13-14 kuyruk çıkıyor bunlardan.
Çok bol şey ama bolmuş gibi.
Abi 13-14 kuyruk çıkıyor bunlardan.
Yapılı. O gagası beyaz olan dişi değil mi?
Ha. Şey.
Ağzına. Aferin kızım.
Aferin kızım.
Vur. Bağla. Vur bir daha. Aferin.